Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size yakın gelecekte seni neler bekliyor açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, tam da yeni yılın ilk gününe yakın gelecek açılımımız denk geldi. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Önce 5 tane bir kart seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzdeki günler özellikle öğrenim açısından sizler için çok faydalı bir dönem olacak gibi. Öğrenimden kastım tabii ki öğrenci olan arkadaşlarımız varsa bununla ilgili bir süreçten tabii ki bahsediyor olabilmekle birlikte burada bazı gerçeklerin, özellikle aşka dair bazı gerçeklerle ilgili bir öğrenme sürecinden bahsediyoruz sanki. Burada birinin size karşı bir şeyler hissettiğini görebilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Birinin size karşı işte bir zaafı olduğunu, belki de bu kiminiz için umduğunuz kişi de olabileceği gibi kiminiz için hiç ummadığınız bir kişi de olabilir gibi gözüküyor. Hayatında biri olan arkadaşlarımız da yine bu kişiyle ilgili özellikle sanki biraz böyle ilerlemeye yönelik bir istek ya da ilerlemeye yönelik bir isteği aktarmasıyla ilgili tabii ki bir durum olabilir. Böyle bir şey öğrenebilirsiniz karşı taraftan. Ya ben senden hoşlanıyorum işte ya da işte kiminiz için işte özür dilerim. Bu herkesin tabii ki senaryosuna göre değişebilmekle birlikte aşka dair bir şeylerin ortaya çıkacağı ya da öğreneceğiniz bir dönem olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama aynı zamanda Özellikle bu yakın gelecek açılımlarında aşkı sadece iki kişi arasındaki aşk olarak almıyorum arkadaşlar. Burada gerçekten aşk duyduğumuz bir şey ve gelecek planlarımızla ilgili, yani şunu çok yapmayı çok istiyorum, seyahat etmeyi çok istiyorum, şurada okumayı çok istiyorum dediğiniz bir konuyla ilgili de yine eğitim öğretim hayatınızla ilgili gelişmeler olabileceği gibi bu çok yapmak istediğiniz şeyle ilgili de önemli ve pozitif anlamda bir takım gelişmeler olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, bakın sanki bir çalışmakla ilgili, sanki böyle bir iş, para, eğitim, kariyer, dediğim gibi öğrenciyseniz eğer eğitim hayatınızla ilgili çok çok güzel gelişmeler yaşanabilir. Yeni öğretim alanları, yeni öğrenim alanları daha doğrusu bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Mesleğinizde nasıl ilerlemeniz gerektiğiyle ilgili de bir takım cevaplara yine ulaşabileceğiniz bir dönem olabilir, verimli bir süreç olabilir. Beklediğiniz bazı haberlerin gelmesi, bu konularla ilgili bazı haberlerin gelmesiyle ilgili de yine bir takım enerjiler yaşanabilir gibi gözüküyor. Kiminiz için okul ya da iş yeri arkadaşlığı durumu buradaki birinin de yine size karşı bir şeyler hissettiği durumuyla karşılaşabilir gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çok çok sanki burada gerçekten işin içinde akıl var, işin içinde strateji var, işin içinde gerçekten bakın öğrenme var. Bakın kitaplarla açtık bilgelik kartı ile birlikte ve Kılıç Kralı kartı ile kapatıyoruz ki önünde yine işte mektup var, işte parşömenler var, kitaplar var arkadaşlar. Yani ya dediğim gibi bir şey açığa çıkacak ve bunu öğreneceksiniz ya da gerçekten de bir şeyi öğrenmek, eğitim hayatınızla ilgili bir konuda kendinizi geliştirmek, buralarla ilgili beklediğiniz haberler de yine gerçekleşebilir, size gelebilir gibi gözüküyor. Hedeflerinize nasıl ulaşabilirsinizle ilgili de işte nasıl sınavları geçerim, nasıl işimde büyüyebilirim, kariyerimde büyüyebilirimle ilgili de çok çok güzel hedeflerinize doğru ilerlediğinizi görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Güzel enerjiler. Evet, yeni bir hayat diyor. Bir bakalım. Kupa altılısı. Geçmişle ilgili bir şeylerden iyileşiyorsunuz sanki arkadaşlar. Tabii bu çocuğunuz varsa çocuklarla ilgili yaşadığınız bir durum da olabilir. Büyük arkana kader çarkı ile birlikte. Ya bakın ne var biliyor musunuz? Sanki geçmişin bu hayatın çocukluk travmalarınız olabilir. Herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Geçmişte yaşadığınız bir sıkıntıyla ilgili olabilir. Çocuklarla yaşadığınız bir durum olabilir eğer çocuğunuz varsa. Bunlarla ilgili sanki Daha pozitif bir alana doğru, daha pozitif bir enerjiye doğru kaydığınızı gözlemleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çok çok yani şöyle düşünün, hani kötüsü geride kaldı. Anlatabildim mi? Sanki böyle bir iyileşme, sanki böyle bir arınma enerjileri var gibi gözüküyor. Daha sanki kararlısınız, sanki daha güçlüsünüz, sanki hayatın getireceği olasılıklarla ilgili daha hevesli ve inançlısınız. Daha böyle bir enerjik bir haliniz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki kurbağaların zıplaması gibi düşünün. Bir enerjiden, ki sıkıntılı bir enerjiden, ki bu hayatınızın geneli olabilir, hayatınızdaki spesifik bir konuyla ilgili olabilir. Sanki o geçmişten geleceğe doğru bir sıçrayış var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şu kartları birazcık şöyle açmak istiyorum. Şuradan da açalım. Burada özellikle karşınıza çok güzel yeni fırsatlar çıkabilir. Çok heyecan uyandırıcı fırsatlar çıkabilir arkadaşlar. Bakın ama geneli itibariyle daha ateşli, daha tutkulu, daha çok kendine güvenen, az önce dediğim gibi önündeki fırsatları çok daha iyi değerlendiren, hayatta da, yani nasıl ya söyleyeyim arkadaşlar, çok çok güzel bir enerjiye doğru ilerliyorsunuz sanki. Hani yıkılmadım, ayaktayım, hatta daha hevesliyim, hatta daha güçlüyüm. Ve burada şans, kader de sanki bir noktada bir yandan da sizi destekliyor olacak gibi. Ya da hani şey vardır ya, tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Sizin enerjiniz mi kaderi çekecek? Yoksa kader de sizi destekleyecek, siz mi gaza geleceksiniz? Tabii ki orası hepsi bir, yani bir şey gibi düşünün, yılanın kendi kuyruğunu ısırması gibi düşünün. Hepsi birbirleriyle bağlantılı ve dönüp dolaşıp yine aynı noktaya varıyor. Hepsi aslında sizde bitiyor arkadaşlar. Ama hayatınızın yeni bir aşamasına doğru, daha güzel sanki bir aşamasına doğru ilerliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, bir bak, ben buna şu yardımcılardan bir kart seçmek istiyorum. Bakın, umut. Yani dedim ya, hani daha çok sanki sizin enerjinizle ilgili bir şey bu biraz da yani. Daha umutlanmak, spiritüel anlamda daha bir yükselmek ve tabii ki bu enerjiyle birlikte aynı zamanda kaderin de sizi desteklemesi. O enerjiyi zaten hayatınıza çekiyor olmak. Nasıl kurbağa zıp zıp zıplıyorsa bakın kuş da uçuyor arkadaşlar. Kendinizi yükselteceğiniz bir enerji. Kendinizle ya da geçmişinizle daha barışık bir hale geleceğiniz, daha güçlü hale geleceğiniz sanki bir duruma doğru ilerliyorsunuz. Devam edelim.
Sağlık diyor. Burayı görüyor musunuz? Tam anlamıyla görmüyorsunuz. O yüzden şöyle üstüne koyalım arkadaşlar. Evet. Özellikle sağlıkla ilgili konularla çok ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. Kiminiz için hatta bu dış görünüşünüzle ilgili hani bir estetik operasyon ki gidip estetik operasyon yaptırın demiyorum. Bakın bu tamamen size kalmış. Hani bundan güzel sonuçlar alma ihtimaliniz var arkadaşlar. Ya da bir sağlık sorunu yaşıyorsanız da yine bunlarla ilgili de güzel gelişmelerin olabilme ihtimali var gibi gözüküyor. Yaptığınız şeylerden hani olumlu sonuçlar almanız, işte bir atıyorum işte bir dişinizi çektirmeye gidersiniz. İşte çok güzel bir şey. Aa işte iyi ki yaptırmışım, iyi ki çektirmişim. Hani bu zamana kadar boşuna ağrı çekmişim dediğiniz güzel sonuçlar alacağınız bir dönem olabilir gibi sevgili arkadaşlar. Daha böyle ayakları yere sağlam basan, daha kendini sağlıklı hisseden, daha güçlü, daha köklü bir enerjiye doğru ilerleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu yine hayatınızda sağlıksız giden herhangi bir şeyle ilgili de olabilir. Kötü alışkanlıklar, hayatınızda sağlıksız olarak gördüğünüz belki de ilişkiler, her anlamda yine bunlarla ilgili de sanki güzel bir enerjiye doğru sanki ilerliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Daha kontrol sahibi hem bedenine hem ruhunda hem daha böyle bir kuvvetli, güçlü, daha toprak böyle bir enerjisiyle birlikte, güçlü bir enerjiyle birlikte olacağınız ateş ve toprak enerjisi, su da var. Bir havamız eksik. Neredeyse 4 elementin birden tamamlanacağı bir güzel bir sağlıklı enerjiye doğru ilerleyebilirsiniz hayatınızda sevgili arkadaşlar. Tılsım yedilisi. Hatta burada bekliyor olabilirsiniz bir süreden beri. Yani işte şöyle düşünün. Kilo vermeyi bekliyordum. Kilo vermek için uygun zamanı bekliyordum. Tamam şimdi bak çok güzel kilo vermeye başlamışım. Karşılığını alıyorum. İşte ne bileyim üşütmüşüm, soğuk algınlığım var. Kaç gündür evden çıkmıyorum. Hani çok şükür iyileştim. Hani böyle bir beklentinizin aynı zamanda karşılanacağı bir süreç olacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi bakın tılsım ası kartı ile birlikte de çok güzel başlangıçlar, toprak enerjisi çok yoğun çıktı ve ben bunun çok güzel anlamda manidar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın sağlık hem duygusal anlamda dediğim gibi hem de fiziksel anlamda. Toprakla bütünleşmek, ayaklarınızın yere sağlam basması, kendinizi güvende hissetmek, oh be kendimi bugün iyi hissediyorum demek gibi yeni başlangıçlar sanki sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar.
Kiminiz işte sigarayı bırakmaya çalışırsınız. Bununla ilgili çok çok güzel, hani ya, tamam ya sonunda hallettim, yaptım, ya iyileştim, bak bırakmak bana iyi geldi dediğiniz bir süreç olur. Kiminiz ruhsal anlamda kendinizi sıkıntıya sokan bir ruhsal anlamdaki, spiritüel anlamdaki, duygusal anlamdaki kötü bir alışkanlığınızdan kurtulabilirsiniz. Daha şöyle düşünün, depresyondan daha sağlıklı düşünebilen, kendini daha hissedebilen bir ruh haline ilerlemekle ilgili de olabilir arkadaşlar. Her halükarda çok çok güzel, böyle sallantıların, sarsıntıların olmadığı, iyileşmenin olduğu bir dönem olacak gibi sevgili arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi gizli saklı bir takım mevzular var. Ama bir bakalım. Bir şeyi sorguluyorsunuz böyle. Ya da belki de görmüyorsunuz, o da olabilir. Şu an siz farkında da olmayabilirsiniz. Kılıç ikilisi. Kupası. Burada sizi işkillendiren konularla ilgili arkadaşlar. Muallakta kalmış, karşı taraftaki kişi ya da kişilerin ne istediğini, ne düşündüğünü, işte tabiri caizse ne haltlar karıştırdığını bilemediğiniz, yani sorgulayan bir enerjiniz olacak sanki. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani burada bir şey var ya, burada bir bit yeniği var dediğiniz bir enerji sanki arkadaşlar. Böyle bir enerjiyle ilgili sizi, yani bilinmeyen var burada dediğiniz bir enerjiyle ilgili sanki ilerleme, sanki bu perdenin arkasında benim bilmediğim şeyler var ve bu açıkçası beni pek hoşnut etmiyor dediğiniz bir şey arkadaşlar. Ve siz bu perdenin arkasındakini, bu her neyle ilgiliyse aklınız sayesinde çözeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Birinin sizinle ilgili ne düşündüğünü, birinin sizinle ilgili ne hissettiğini, birinin sizinle ilgili, birinin, bir kurumun, bakın her şey olabilir. Şu anda kafasından sizinle ilgili ne geçtiğini, nasıl bir karara vardığını. Burada şeyiniz var ama bu gizli olan şeyi duygularınıza çözmüyorsunuz ya da çözmeye çalışmıyorsunuz.
Aklınızı kullanıyorsunuz. Burada diyorsunuz bir şey var, ben bu yola sapmayayım. Atıyorum belki de çok cazip ama sanki her şeye, bütün bilgilere tam anlamıyla sanki vakıf değilim. Ya da işte duygularım belki de gözümü perdeliyor dediğiniz bir bakış açısı arkadaşlar. Ve bu bakış açısını dediğim gibi sanki geride bırakıp aklınızla sanki ilerliyorsunuz. Öyle bir enerji var. Buna bir kart daha seçelim. Bazı şeylerin tamir edilmeye değer olmadığını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dürüst olmayan insanlar ya da ne bileyim sizden saklanan bakın bilgilerin sizde açtığı belki de yaralar. Bakın bunlar ortaya çıkabilir ve dersiniz ki ben bu durumdan kendimi uzaklaştırıyorum. Aa, o meğerse bana yalan söylüyormuş. Böyle bir şey sanki. Ve kendinizle ilgilenme şeyine gideceksiniz. Orayı tamir etmek, o durumla ilgili bir şeyler yapmaya çalışmak. Ne bileyim ya da o kişi kimse artık, örnek veriyorum işte anne figürü olur, arkadaş figürü olur, kim olursa olsun. Burası size sanki şey veriyor, zarar vermiş ya da veriyor. Ve siz kendinizi sanki buradan uzaklaştırıyorsunuz. Akılla birlikte. Çünkü kendi değerinizi biliyorsunuz. Bakın bu en basitinden şöyle bir örnek bile olabilir. Bir siteden alışveriş yapacaksınız. Yani biraz sıkıntılı bir enerji var. Tam da burada şartları belirtmemişler. Ama çok çok da cazip de gözüküyor olabilir bu arada. Ama siz şöyle yapacaksınız. Hayır, ben buradan uzaklaşmalıyım. Bu benim cebime zarar verebilir. Bakın böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Bir sır ortaya çıkabilir. Belki de çoktan çıkmıştır hayatınızda. Ve bu sır sizi gerçekten belki de üzmüştür. Ortaya çoktan çıkmıştır. Ama siz o sır için bir şey yapmaktansa kendinize tamir etme yoluna gidebilirsiniz. Sanki onu geride bırakıyorsunuz. Ona alışveriş mi? O siteden alışveriş yapmıyorsunuz. Eğer bir şeylerle ilgili bir şeyler mi duydunuz? Bir sır mı ortaya çıktı? Ya da birilerine bir şeylere güvenmiyor musunuz? Arkanızı dönüyorsunuz sanki. Çünkü sizin için hayırlısı o. Önemli olan sizin kendinizi tamir etmeniz, kendinizi düzeltmeniz. Siz değerlisiniz. Soba yakar elimi, uzatmayayım bakın. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ve sanki buradaki dolabın kapılarını kapatıyorsunuz, arkanızı dönüyorsunuz. Ay, uğraşamayacağım ben böyle sırlarla mırlarla gibi dediğiniz sanki bir enerji arkadaşlar. Ve bu size çok iyi gelecek. Çok güçlü olacaksınız.
<clears throat> Yukarıyla bağlantılı mı bilmiyorum. <coughs> Affedersiniz, buraya bağımsız olarak yorumlayacağım ama şimdi de bakın sahte arkadaşlar kartı çıktı. Bir de şöyle kartlar çıktığı zaman hep söylerim. Yani böyle kartlar çıktı diye etrafınızdaki herkese tabii ki paranoyakça yaklaşmak, herkes kuyunuzu kazıyormuş gibi tabii ki hissetmek doğru değil. Ama tabii ki herkes için geçerli, sadece sizin için geçerli değil. Kime güvenip güvenmeyeceğimize hayatımızda dikkat etmemiz önemli arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ama bir dürüst olmayan bir takım enerjiler var diyor. Ay. Ve nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Size yapılan sanki bazı haksızlıkları öğreneceksiniz. Ya da işte sizinle ilgili çok iyi niyetli olmayan kişiler. Bunlar sizi kırmış ya da kıracak olan kişiler, öyle söyleyeyim. Ama bir şekilde adalet yerini bulacak arkadaşlar. Ya zaten birilerinin tırnak içerisinde sizin çok iyiliğinizi istemediğiniz ya da ne bileyim gerçekten ihanetini görmüş, yaşamış olabilirsiniz. Ama önümüzdeki günlerde adaletin yerini bulduğu durumuyla yüzleşebilirsiniz. Maskelerin düştüğü, size yapılan haksızlıkların belki de ödendiği durumu yaşayabilirsiniz. Kiminiz daha henüz bu durumun farkında değilsinizdir arkadaşlar. Bu kişilerin niyetleri ya da yüzleriyle önümüzdeki günlerde yeni yeni yüzleşebilirsiniz. Bir bakalım. Özellikle parasal mevzularla ilgili de dikkat edin arkadaşlar. Sahte insanlarla olmaktansa kendime yetmeyi öğreniyorum. Hani tabii istemesem de hayat bunu bana öğretti dediğiniz bir sürece girmekle birlikte dediğim gibi haksızlık yapan insanların, bakın büyük arkana adaletle açtık. <clears throat> Kupa kralıyla kapatıyoruz ve kupa kralının önünde güzel sanki bir ziyafet sofrası var arkadaşlar. Sanki siz bunu görüyorsunuz. Birilerinin maskesi düşüyor ve siz buradan olabilecek en az zararla sıyrılıyorsunuz. Ya da dediğim gibi zaten çoktan öğrenmişsiniz. Önümüzdeki günlerde hem kendinize yetmeyi öğreniyorsunuz. Allah'ım bir saniye arkadaşlar.
Hem de sanki dediğim gibi sanki bu kişilerin size haksızlık yapan ya da ne bileyim iyi niyetli olmayan, negatif enerji gönderen, gözü kalan, haksızlık yapan kişilerin bunun karşılığını aldığını görüyorsunuz sanki. Bakın değnek dörtlüsü ve dedim ya, bakın değnek dörtlüsü masanın üstünde bir sürü meyve sebze var. Belli ki bir bolluk, bereket, ziyafet, kutlama. Burada da bakın kupa kralının önünde. İkisinin ortasında tılsım beşlisi. Kendinize yetmeyi ya da onun açığını bir şekilde kapatmayı öğrenmekle birlikte kişi ya da kişilerin aynı zamanda sonucu sanki sizin açınızdan bir ziyafetle tamamlanacak gibi arkadaşlar. Sanki böyle bir sürece giriyorsunuz. Evet, şu destemizden de çekelim. Evet, hani nasıl çevirebilirim bunu arkadaşlar Türkçe'ye? Neyse o diyebileceğimiz bir kart önümüze geldi. Sanki burada bakın hayatı özellikle ocağın ilk haftası ile birlikte olduğu gibi kabullenmek gibi bir enerji içerisinde olacaksınız ve bu kabulleniş belki de hatta son sıradan örnek vermem gerekiyorsa, hani oradan hani iyice kafanızda otursun diye vermem gerekiyorsa, evet bu kişiler de böyleymiş ama ne dedim az önce, kendinize yetmeyi öğreneceksiniz. Bu durumda böyleymiş, ne yapalım? Hani işte ben de şöyle insanlara denk gelmişim ya da bu durumu evet şu an için bu şekilde. Bu sizin için ama radikal bir kabulleniş. Yani hayatınızdaki belli koşulları sanki gözlemliyorsunuz. Diyorsunuz ki mevcut koşullar bu, olan bu. Bunun için daha fazla beklentiye girmenin manası yok çünkü bu beni üzer. Aslında kabullenmek en büyük serbest bırakıştır arkadaşlar. Çabalamak ayrıdır hayatla ilgili ama bazen de bazı şeyleri olduğu gibi kabullenmeniz lazım. Hele enerjiyi zorlarsanız hepten o enerji düğüm olur çıkar gibi. Ve burada yani kim nedir, kim ne kadar değerlidir, kim ne kadar dürüsttür ya da bu durumunla ilgili asıl yapılması gereken nedir? Her şeyi olduğu gibi ve değeriyle sanki ölçeceğiniz, kendinize karşı sanki dürüst olacağınız, görünen gerçeği sanki inkar etmeyeceğiniz belki de bir yüzleşme döneminden geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Açılmayan kapıları çok fazlasıyla, haddinden fazla zorlamanın bir manası olmadığını da yine düşünebilirsiniz. Ya da şey vardır ya, Çevrenizdeki insanları değiştirmeye çalışıyorsanız. Ya işte lütfen yemek yerken şunu yapma. Bir kızıyorsunuz, iki kızıyorsunuz, üç kızıyorsunuz. Değişmiyor huyu. O zaman diyorsunuz ki ya ne yaparsan yap. Hani sanki böyle bir enerji arkadaşlar. Bir şeyleri zorla değiştirmeye çalışmamak. Olduğu gibi kabullenmek. Çünkü bazen sizin elinizde değil. Bazen karşı taraftaki kişilerin ve durumların elinde. Dolayısıyla böyle bir enerji size çok büyük bir rahatlama, böyle bir kuş tüyü gibi olma enerjisi getirecek. Bir kart daha seçelim. Şey vardır ya, vazgeçmenin dayanılmaz hafifliği. Öyle bir şey sanki. Aman tamam ya, sen öyle yap, biliyorsan öyle yap, ben ama böyle biliyorum. Hani dediğiniz bir şey. Arkadaşınız olur, kardeşiniz olur. Bakın <clears throat> aklınızda çok sorular. Özellikle 2024 birçok insan için öyle ya da böyle sıkıntılı bir süreç içerisinde geçti. Konuyla ilgili aklınıza deli sorular olabilir arkadaşlar. Çok fazlasıyla kafanızı çalıştırıyor olabilirsiniz. Çok fazlasıyla işte şöyle böyle dediğiniz, çok fazlasıyla sorguladığınız bir enerji var sanki. Burada birazcık sessizlik size iyi gelecek. Biraz meditasyon, biraz şu düşünceleri susturma. Anlatabildim mi arkadaşlar? Hatta belki de kiminiz için şurayla bağlantılı olabilir. Orayı kabul ediyorum. Daha fazla düşünmeyeceğim. İşte atıyorum kim ne yaparsa, kim ne isterse etsin. Yani şu işte ne bileyim, nasıl söyleyebilirim? Şu bir telefonsa telefondur. Ben bunu değiştirecek halim yok ya. Düşünmenin de manası yok. Ben düşünce sanki değişecek mi? Daha böyle bir meditasyon, daha dinlenme size çok çok iyi gelecek sevgili arkadaşlar. Biraz zihninizi susturmak size iyi gelecek. Kiminiz dua edersiniz, kiminiz meditasyon yaparsınız, kiminiz doğaya çıkarsınız ama nasıl yaparsanız yapın bu size iyi gelecek arkadaşlar. Ve sanki çok böyle bir kısmetli ve verimli bir döneme doğru girebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Beklenmedik gelir kapıları olabileceği gibi sanki burada verilen bazı emeklerin sonuçlarını ve karşılığını, özellikle sıkı bir çalışmanın, bir ağacı önce ekiyorsunuz, hemen o fidan halinden meyve verme durumuna geçiyor mu? Ne oluyor? Beklemeniz gerekiyor. Ama işte suluyorsunuz değil mi? Toprağını değiştiriyorsunuz vesaire vesaire. İşte sanki böyle bir enerjinin karşılığını yavaş yavaş almaya başlayacağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Yavaş yavaş meyvelerini toplamaya başlayacağınız yine bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.